Ben size uyarmadım mı bağırmasın kulağımın dibinde diye. Bağırdım ama yani. Bağırdım ama yani.
Bir daha oyuna çıkarken bir daha konuşma bana, sağ ol.
Bu yüzden mi kaybettin?
Hayır, bahane değil bu. Sadece
Ne o? Söylememen de gerekiyordu o zaman.
bana konuşmayın şu an.
Nisa bir şey konuşuyorum.
Bana şu an konuşmayın, şu an konuşma.
Tamam.
Köşede.
Tamam. Sadece beni duyacaksın. Söz veriyorum sana.
Tamam.
Bir şekilde motive etme, gaz vermeye çalış. Nisa hadi. Nisa hadi. Niye susayım abi yani? Niye susayım abi yani?
Kaybedince bir bahane bulmayalım. Hatalarımızı söyleyeceğiz yani.
Ya ne panik yaptım, görmedin mi orayı? Biz de adamla mücadele.
Dışarıdayız. Ya oynamak istiyorum.
Bir sonraki seçimde de sen seçim yapacaksın.
Ben iki günde bir oynuyorum.
Erkan.
Zaten bir tane kız dışarıda kalmış.
Ben Merve ile oynamak isterim bugün.
Tamam, ben de Elif'i alayım
Elif'in bu de çok iyi değildir.
8. oyuna Nisa oyuna giriyor. 8. oyuna Nisa oyuna giriyor. Oyununu kazanıyor. Bir daha Nisa oynuyorsa hak eder.
Ben 4 aydır dışarıda kalıyorum.
Ogeday, sen bugün Anıl'a seni en iyiler çekiyor diye bir serzenişte bulunurken Nisa'yı kimin çektiği belli değil, kız toplu ortalarda yuvarlanırken ama biz Ardahan'a, Yasin'e, Nisa'ya yer yer haksızlık ediyoruz. O arkadaşları kötü yarışmacılar itiyor. Ama Seda'yı en iyi yarışmacılar itiyor. Dedim mi? Demedim.
Ben Merve ile oynamak isterim bugün.
Karşı tarafta net bir şekilde mücadele etmeyenler var. Net bir şekilde. En büyük nedenin şu olduğunu düşünüyorum. Nasıl olsa Sude'yi yazarız.
Maalesef kaybettik ve görevimizi yapmaya geldik. 3 tane diyorum olması yeterli. Yani şöyle bir durum var ki.
Nasıl olsa Sude'yi yazarız.
Rahatsız etti beni.
Belirli kişilerin yüzlerine zoom girilsin, bir bakılsın bakalım.
Yoktur ama o oyunu oynayamaz. Ama Seda o oyunu oynayabilir.
Bir tık fazla geldi.